Hey.
Arkadaşlar, kuşbazlar selamun aleyküm. Like, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Dayımızın yanındayız.
Hadi bak.
Hasan dayımızın yanındayız. İnşallah güzel bir çekim olur. Şöyle on on beş dakikanızı alacağız.
Hadi.
Havamız güzel.
Gel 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 gel. İşte bak kaldıracak oğlum kalkmaz.
<laughs> Dayı selamun aleyküm.
Aleyküm selam İsmail'im, hoş geldin.
Hoş bulduk dayı. Nasıl gidiyor dayım benim?
Vallahi işte gördüğün gibi İsmail bak. Kuyruğunun yarısı var yarısı yok. Bak hala uçacağım diye uğraşıyor.
Dayı demin diyor böyle tırnağını da yedirdi diyor. Tarak gibi taradı dedi.
Ama işte kuş çok da işte uçacak. Uçurmaya adam yok İsmail'im.
Arkadaşlar, ee, şimdi burada e, bunu da söylemek istiyorum. Kuş hazırlıyorsun arkadaşlar. iki üç ay mesela ömründen gidiyor. Bir bakıyorsun atmaca bir daldı. bir, iki, üç, dört deyince bir bakıyorsun kuş kalmadı arkadaşlar. O da var bu Hollanda'da maalesef herkesteki gibi. Biz de, biz de yaşıyoruz aynısını.
Bunlar, bunlar da teke gelen, bunlar da uçacak İsmail de işte bunlar da. Ama kovalamak lazım. Yürü. Ya bak. Şurada beyaz var, beyaz iyice şey oldu, beyazı. Bunu da yalanı salamıyorum. Bunu da alıp gidiyor. Dün bunun arkasından da çok kovaladı. Ama yakalayamadı. Yani teke gelen kuş çok da işte uçurmaya zaman yok ya. Bir uçurabilsem. Bak. Ya şurada var ballı şeyler. Baballıları hiç salamıyorum.
Geç, geç dayı. Bakın.
Ballıları hiç salamıyorum. Bak şu bozlak o da yumurtada. O da uçacak İsmail.
Evet.
O da uçacak. Bak. Şu var uçacak ya, şu var uçacak. Bunlar teke gelenler ha.
Ey maşallah.
Bunlar teke gelenler. Ama işte zaman olmuyor.
Bunu
Ey maşallah dayı.
hay maşallah bak. Bak ama şu şu biraz zayıf kalmış.
İyi bak, iyi bakıyor, iyi.
İşte baba analarını gördüm dumanlı.
Dur şöyle fotoğrafını alacağım dayı. Biraz gir. Ey maşallah.
Gördün bak. Anası dumanlı bunların.
Evet.
Babası babası hangisi biliyor musun?
Bilmiyorum dayı.
Ha, babaları sarı.
O, zaten sarılarda dumanlardan çıkma dedi değil mi? Öyle bir şey dedi mi?
Yok miskilerden, miskilerden.
Yok miskilerden, pardon özür dilerim.
Bak birini ballı, birini
Evet. Maşallah.
yani bu silik dumanlı olur benim tahminimce.
Dediğin gibi dayı böyle bir çok güzel bir ballı olmuş ha dayı, böyle bir açık böyle güzel. Maşallah dayı.
Ama bunların bu ballılar miskilerden de gelen ballılar zaten. O sarı da miskilerden gelme.
Okey.
O sarı da miskilerden gelme. Ama işte bunlar hep teke geldi uçacak olanlar işte İsmail.
Aynen öyle dayı.
Ha, uçmalarında bir sıkıntı yok hayvanların.
Öyle olmalı zaten dayı ya. Dayı diyor ben uçmuyorum kuşa yem vermiyorum diyor.
Ya uçuşunda bir problem yok. Yani uçmayanı zaten kovalamam. Şimdi kapıyı açtım mı diye uçacak.
Dayı bak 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 bak. Dayı dayı.
Bak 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 bak.
Hey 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 hey.
Gördün değil mi? Ha tamam işte.
Kokun çıkmıyor be dayı, elini öpeyim ya.
Bağırsam mı? Dün ben kıçımı yırttım.
Tövbe estağfurullah. Valla zoruma gitti ya. Tövbe estağfurullah.
Ya şimdi kıçını yırtıyorsun ama
İnanmıyor kimse. Ben daha az evvel dedim ya. Vallahi sinire boğuldum ha.
ha işte alacağını alır abi.
Orucum ben de ağzı bozacağım ha.
Ha.
Hangisini aldı dayı?
O şeyi ballıyan aldı.
Benim dedi. <laughs> Ya var ya o bizim ortak çalışmamız var ya, gittik.
Ballıyan.
<laughs> Kendi gözümle yedim kuşu ya dayı.
Ballıyan.
Vallahi dayı dedi vereyim dedi. Yok istemiyorum lanet olsun. Böyle bir şey yok ya. Allah kahretmiyor dayı.
Lan abi günlük geliyor ya. Bir gün gelmese hani Sevineceğim o gün.
Ya. He. İnanılır bir şey değil ya.
O gün sevineceğim yani. Bir gün gelmese sevineceğim.
Ya anlatıyorsun dayı, anlat anlat anlat. Hep aynısını söylüyoruz ama kimse anlamıyor galiba. Onu anlamıyor.
İşte
E, e, bırakın kuşçuluğu diyor o zaman. E ne bırakılmıyor?
al işte ha.
Ya gitti.
Aldı git.
Dayı yemin ediyorum var ya gözümüzden gidik kuşa.
Yapacak ne var?
<laughs> Demin dayıya diyorum dayı bu neyin nesi? Dayı anlattı işte biraz, dayı dedim bu nasıl bir şey ya? Tabanca gibi olmuş.
İşte bak. Gördün yani.
Ya gördünüz mü arkadaşlar bilmiyorum yani de. Hani
Ha. İşte al.
dayı canın sağ olsun kusura bakma ne diyeyim dayı.
Ya yapacak bir şey yok kardeşim. Ha şimdi bak yerli gözünün önünde uçururken ya hayvanlar da tamam mı korkudan
Heh. Evet.
korkudan tamam mı böyle oyun yapmaya korkuyor hayvan.
Doğrudur dayı. Evet. Evet. Bu da doğru dayı. Ne desen doğru söylüyorsun.
Ha.
Kaçıyor oyundan kaçıyor.
Hayvan.
Kendini uçuma veriyor. Bilmem böyle ne bileyim dayı dediğin gibi böyle e,
Abi işte adam bir de oynayan kuş alıyor.
dayı gerçekten yani dediğin gibi niye dayı?
Oy, ha, oynayan alıyor.
Zoruma gitti ya vallahi zoruma gitti.
Vallahi bilmiyorum işte bak kendin görüyorsun oynayan alıyor.
Evet.
Ha kendin gördün bak bunlar hep kaldırdığına kadar dolaştı. Ha hiçbirine. Bak şimdi bir daha var burada.
Aman dayı gözün seveyim.
O tek değil iki tane bak. O şimdi gelir. Şimdi bir daha saldırır.
Dayı kuşu aylarca hazırlıyorsun. Dakika saniyeler içinde gidiyor değil mi? Mesela iki üç ay kovalıyorsun, hazırlıyorsun.
Bak işte ben de onu anlatmaya çalışıyorum İsmail'im bak.
Tak tak tak. Evet.
Şimdi bir kuşu emek veriyorsun uçurup altında seyretmen için en az altı ayın lazım. Ha bak altı ay veriyorsun ha bak şimdi aldı gitti mi diye bitti.
Bitti. Bugün sinir küpüne <laughs> bineceğiz o zaman.
Bak sinirlenmeye hiç gerek yok.
Ya nasıl yok dayı ya?
Ha sinirlenmeye hiç gerek yok.
Dayı o yüzden çok, çok kuş alıyor kardeşler. Bak bunun altını çizdi. Daha bunu değil mi dayı, biz bunu söylediydik. Dayı diyor alsın ben alacağım diyor. Alsın ben alacağım diyor.
Lan kardeşim bak ben burayı var ya şuraya huzili yem veriyorum atmacaya vereyim diye.
Evet.
Ha şuraya huzili yem veriyorum atmacaya vereyim.
Öyle geliyor yani ya. Yani almıyor değil mi bu tarafı dayı?
Ama al bak kendi gözünün önünde ya.
Mesela yani örnek veriyor dayı. Mesela bir almıyor.
Almıyor abi.
İstemediği kuşlar al diyor, bunları götür diyor. Onun almıyor diyor İsmail diyor. Ben ne bileyim ben.
İşte saldım İsmail'im kendi gözünün önünde ya.
Ha.
Ha saldım al. Al dedi. Hani bir de değil yani böyle bak sekiz on tane seç al. Ama o da biliyor kitapsız ya iyisin o da biliyor.
Ben de değil mi? Ne? Aa, ben bilmiyorum dayı ben. Bazıları diyor hep erkek alıyor diyor. O da doğru dayı, sanki böyle bize mi öyle geliyor bunların hepsi?
Bak erkek bak. Bak şimdi bir bu giden kancıktı.
Evet.
Hep erkek gördüm İsmail.
Evet biz bunu da dedik birbirimize. Sanki seçmece gibi alıyor dediğin gibi.
Seçmece gibi ben anlamadım yani nasıl bir hayvan bu.
Ha, dişiler daha mı tez oluyor, daha mı flex? Ben bilmiyorum ki dayı yani ondan mı?
Bence dişiler daha pratik.
Değil mi dayı kaç böyle manevra falan bilmiyorum.
Dişilerin kaçışı daha pratik. Tamam mı? Dişi Kaçmayı çok şey yapıyor. Dişinin arkasına fazla seyirtmiyor.
Dayı biz böyle koşsaydık orman yatırdığı yere göre bular mı?
Daha gitti İsmail.
Gitti.
Daha gitti. Ya kaç tane aldım elinden. Ama parçalıyor.
Parçalıyor değil mi dayı?
Parçalıyor. Varıyorum elinden alıyorum ama kuş gitmiş. Ya abim o öldürmüş kuşu.
Aynen öyle dayı. Ne bileyim. Dayı şuraya da bakalım, şu ballara bakalım bari biraz.
Bak şun, şunlar gelsin, şunları indireyim, şunları malları çıkarayım.
Heh. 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 Tamam dayı. Öyle bir içeri dışarıdan bakalım bir dayı burada.
Bak, bakarız dur bakarım.
Tamam dayı.
Çıkma dışarıya. Hadi. Dışarıya dışarıya dışarıya. Hadi.
Arkadaşlar kuş iş, e, uçurmak isteyen varsa, hani ben uçurayım zevkimi alayım hani diyen varsa Hasan dayı numarasını bırakıyoruz. Hasan dayı ar arayın.
Gel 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 sen gitme gel. Abi bak hepsi bu hayvanların kovalanacak uçacak. Ha, kapıyı açıyorsun yerde durmuyor hayvan.
Maşallah dayı.
Gel gel.
Ey maşallah.
Hoca olan gel sen. Valla kendi kıçını kaldıracağım diye. Seni alırlar vallahi.
<laughs> Vallahi hiç affetmezler dayı.
Vallahi alırlar bak.
Ona gülmem, sinirime sinire baban niyetliyim hani boğalacağım ya.
Gel ha.
Lan dayına dediğim mi bu kadar kuşun içinden bir şey almıyor.
Bak.
Bak.
Ya işte İsmail almıyor kitapsız.
Hı hı.
Geliyor nerede oyunlu kuşu gördü onu alıyor. Ha şimdi bunlar da bitmesin diye bak yere mere çanak koydum bak.
Dayı buna sen kuş yetiştiremezsin yani. Sen al, sen alabileceğin kadar al. Ben dayıya dedim al. Yani burada boş mu duracaksın dayı? Ne yapacaksın burada sen?
İşte boş durmuyor işte abi. Şuradan yavrunun biri de düşmüş.
Hı hı.
Ölmüş. Şu araya sıkışmış. O gün de burada biraz uğraşıyordum biliyor musun? Eğer şey yapsam içeride görürdüm onu. Ama
Arkadaşlar uçan kuştan mesela burada bu bunlar hepsi buradan çıkma. Yani buradaki kuşlardan takımı takımını alabilirsiniz. Eğer kuşu uçurmak, zevk yapmak istiyorsanız arkadaşlar Hasan dayı arayınız.
bak şu şeyin eşini daldırdım işte.
Bu arada hep yavru yumurtasına gene uçuruyor değil mi dayı?
Hep uçururum İsmail.
Helal olsun dayı.
Yavru yumurta üstünde hiç şey etmez. Kaldırır uçururum.
Eyvallah dayı.
Yani uçacak olan kuş zaten yavrunun yumurtanın üstünde de kaldırıp uçuracaksın.
Yani.
Zaten yavrunun yumurtanın üstünde uçmayan kuşu ne yapacaksın da daha
Bravo dayı.
ondan bir şey olmaz yani. Eğer yavru yumurtanın üstünde uçurmazsan
Aynen öyle dayı. Aynen dayı.
o kuştan bir şey olmaz.
Aynen.
Ama şunları neydi de şunları salaydım ama hayvanlar uçacak.
Da bırak dayı. Allah sesi şunları bırak ya. Yumurta yavrusuna şunu.
Bak.
Bu o zibididen gelen en son kuş o geli beyaz.
Dayı beyazın güzelmiş ya reisim.
Beyaz da güzel şu.
Hepsi güzel de yani.
Dumanlı da güzel.
He he yok hani. Beyaz oyna, oynayan beyaz da farklı yani bir ayrı zevk veriyor dayı.
Ha, ama bu beyazı ballılara gireceğim.
Aynen öyle dayı.
Bu beyazı ballılara gireceğim.
<laughs> Aynen öyle. Bir dene bakayım dayı. Dayı kuşun altı zırh gibi olacak değil mi dayı? Böyle zırh gibi değil mi dayı?
Ya tabii canım şimdi bak hele şimdi kuş altı sağlam olduğu sürece ne yavruluğunda bırakır ne ekeliğinde bırakır.
Aynen. Duyun arkadaşlar. Altın bilgi veriyor dayı. Bak duyun.
Kuşun altı sağlam olursa yavruluğunda sağlam mı kuş kuştan korkma.
Bravo dayı. Yavruluk önemli değil mi dayı?
E, tabii canım yavruluk önemli tabii.
Bazıları diyor ki yani işte yani bana ekeliği önemli ama şimdi bir şey gösterecek ki değil mi dayı? Yani
Ya bak yavruluğunda bir şey gösterirse ekeliğinde onun tamam peşine düş.
aynen.
Yavruluğunda bir şey görmemişsin ekeliğinde ne görecek onun da.
Dayı sen normalde böyle yavru dahil olsa mesela bilmediğin kuş mesela oynamadı değil mi dayı? Sen onu damızlık yapar mısın dayı? Soruyorum.
Yapmam İsmail.
İlla mı oynayacak değil mi görevini tamamlayacak?
Göreceksin kuşu görmeden damızlık olmaz İsmail.
Aynen. Bildiğin bile olsa yapar mısın dayı?
Yapmam İsmail.
Tamam.
Kuş oynamadığı sürece ya, yavruluğunda oynamamış, ekeliğinde zaten oynamaz. O kuşun neresini
Bir.
damızlık yapacak?
Hani diyor ya ben biliyorum kendi anımı falan diyorlar ya böyle bir şey.
Ya bak şimdi bu işte böyle benim gibi bilmeyenler olursa böyle çok konuşurlar biliyor musun?
Estağfurullah dayı. Estağfurullah baba.
Ya zaten ekeliğinde bir şeycik göremem. Yavruluğunda ne gördün ki de ekeliğinde ne göreceksin? Geç oğlum abi. Geç. Geç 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 geç. Asmaca geliyor bak.
Dayı mesela şöyle bir şey diyeyim mesela şimdi
Geç. Hadi oğlum.
hani bu daban taklası önemli mi bir kuşta dayı? Daban taklası önemli mi?
Ya bak altı sağlam oldu muydu ya bak.
O, o da içinde diyor ne dayı?
O içinde olur.
Eyvallah dayı.
Kuşun altı sağlam oldu muydu ya? Zaten o içindedir.
Aynen. Aksesuar değildir değil mi dayı? Daban taklası aksesuar değildir değil mi? Yani böyle olmazsa olmaz bir şey değildir değil mi dayı? Soruyorum sana. Olmalı mı diyorum dayı sana diyorum.
Şimdi tabii daban taklası vurması lazım.
Duyun arkadaşlar.
Şimdi inerken böyle paraşüt gibi açıp indi miydi ya ben o işi sevmiyorum İsmail.
Evet.
Takla edecek.
Ha böyle geldiği zaman da, vuracak değil mi dayı? Da, heh, tamam.
Tabii canım ya, tabii vuracak ya.
Öyle böyle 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 sıçrayanlara ne diyorsun dayı mesela? Mesela yüksekten vurup gidenlere nasıl diyorsun? Hangisini sen tercih ediyorsun dayı?
Bak o yüksekten vurup çıkan onlar da aşağıya iner. Ama kuşu kovalayacaksın.
Duyun arkadaşlar.
Ha, kuş tamam yüksekten mi alıyor? O kuşu kovaladıkça o kuş yere iner. Ama sen o kuşu tamam bir hafta uçurun. E, bir hafta sonra bir daha uçur. E zaten kuş önde uçtuğunu unuttu ki.
Uçtukça sokulur gelir diyor ne dayı?
Aa sen kuşu uçurdukça böyle üstüne koydun mu diye var ya.
Oyunu
Daha onun tadından yenmez İsmail.
duyun arkadaşlar. Dayı ne diyor? Helal olsun dayı. Bunu büyük abilerimiz, dedelerimiz hepsi de diyor. Bu, bu dayımız da diyor. Uçtukça kuş olur arkadaşlar.
Ha uçtukça olur kuş bak. Bak şu kuşlarımın çoğu uçmamış kuşlarından. Bak bu kuşlarımın çoğu uçmamış bak. İçeride taklayı çevirenler var İsmail.
İnanırım dayı.
İçeride taklayı çevirenler var. Hadi oğlum bak. Alo. Tamam gelsin.
Dayı böyle bir kuşu uçurmak için kuyruğunu falan alman lazım mı?
Yo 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 ben kuyruğunu kulağını almam İsmail. Bu kuşu ben iki gün kovalayayım, iki gün sonra kalkar bu.
Tamam dayı.
Sen gördün mü benim kuşlarımın hiçbirinde böyle bir kuyruğu olmayan bir kuş.
Ben görmedim dayı. Ben görmedim dayı. Ne bantlı gördüm ne bir şey gördüm ben dayıda.
Ben almam İsmail. Ama bunların hepsi kovalanacak. Yavru yumurta üstünde kovalar.
Reis! Ha, vay vay arabaya göre değil mi dayı?
Aa, adamlar adamlar yazdı biliyorlar abi.
Açmış üstünü. <laughs>
Hangisi o kadar
Kuyruk böyle kol kanat gibi bir şeydir değil mi dayı? Ellenmez değil mi dayı? Kuşta böyle bir şey vardır değil mi? Yani böyle ben herkese saygı duyuyoruz da. Baba.
Aleyküm.
Reisim.
Kolay gelsin kurban.
Seni sevmeyen ölsün be. Vallahi diyorum şu yakışıklılığından gel de biraz da bana değdir reis.
Allah razı olsun kurbanım. Sana da aynı.
Ne yapıyorsun erkek?
Hoş gelmişsin babam.
Hoş bulduk baba.
Şimdi
Vallahi dayı böyle e, sorular sor diyorlar. Mesela e,
bak şimdi bu kuş kanat açar, dirsek açar diyorlar.
evet.
Ha bak şimdi bir kuşun kanında da varsa o şeyini açar.
Gitmez değil mi dayı? Geninde varsa diyor yani içinde varsa.
Gitmez. Bak geninde varsa eğer bak bende vardı ya ben soyunu kesene kadar ne o çektim ya.
Evet.
Ha çoğu da ince tüyde bak şimdi dirseğiyle bu şeyin kanadın altını karıştırıyor çoğu da.
Duyun arkadaşlar.
Ha dirsek açtığı zaman tamam.
Evet.
O ama bu kanadın altında yeni gelen bu filizleri patlatıyor.
Filizler patladı mı? Evet.
Bak ondan bir şey olmaz. O o iyi olur ama şimdi dirseğiyle bu kanat altını karıştırıyorlar.
Onu biliyor mu? Çoğu biliyor mudur reisim? İşte diyorum ya onu biliyorlar mı acaba diyorum. Çünkü genç yani.
İşte bak çoğu da bilmiyor. Ne oldu? Dirsek. Ya dirsek değil bak.
Evet.
Dirsek değil. Bu kolunun altından bu yeni gelen tüyünü patlatıyor.
Evet.
Ha ne oldu? Kanadını açtı. Ya kanadı açmadı o. Dirsekten olsa tamam dirsekten açar.
Evet dayı.
Ama yeni hayvan tüyden çıkıyor. İyice tüyünü dizmemiş. E kaldırıyorsun haliyle o taze şey olunca kuş da vurunca patlatıyor.
Ha, ondan bir şey olur. Uçur onu, uçurdukça düzelir. Ama dirseğe patlattığı zaman
Çıkarman lazım değil mi dayı?
dirsek düzelmez abi. Ne kadar emek verirsen ver.
Hani istersen star oynasın diyorsun, bırakacaksın değil mi peşin dayı?
Olmaz abi. Bak bende çok öyle vardı. Tamam mı? İlaçladım, düzel diyordum, iyileştiriyordum.
Dayı kuş acıdıkça daha mı böyle zorluyor kendini uçmuyor? O da oluyor değil mi dayı? İnsanın canı yanarsa nasıl?
Oluyor. Tabii canım bak şimdi bak bu alttan patlattı mı diye ondan hiçbir şey olmaz.
Değil mi dayı? O biraz şey oluyor değil mi?
Bak kuş hala uçar.
Hı hı.
Ama dirsekten vurduğu zaman kuş taklatarken yamulur.
Duyun arkadaşlar. Genç kardeşlerim bak Hasan dayı evet.
Kuş hemen yamulur. Neden? O acıyor.
Evet.
O acıyınca zaten o kuş uçmaz.
Aynı o hareketi filizleri patlattığında da yapar mı dayı?
Bak filizi patlattığında o hareketi yapmaz.
Duyun arkadaşlar.
Şimdi bak dirseğiyle filiz ayrıdır.
Duydun mu? Bak arkadaşlar işte verdi cevabını verdi dayı.
Şimdi
Onlar da anlasınlar dayı. Onlar da anlasınlar.
bak öyle dirseğini patlatanla altı şeyden onlar ayrıdır. Hah.
Dayı böyle bir, bir soy olması kuşların güzel oluyor değil mi? Mesela şunlardan hani biliyorsun neye o çıkacağını, nasıl çıkacağını değil mi dayı?
Ya tabii bak. Ne çıkacağını bilin, ne akıl geleceğini, nasıl gideceğini, ne yapacağını bilirsin.
Evet. Nazım evet. Değil mi dayı?
Ha, şimdi bilmediğin bir kuşu al, yıllarca uğraş.
Aynen dayı.
Çünkü o kuşun huyunu bilmiyorsun, tüyünü bilmiyorsun, nasıl yapacağını bilmiyorsun. E, sadece uğraşıyorsun. Ne zamana kadar uğraşacaksın?
O, ya, <laughs> normalde uçumunu anlayana kadar zaten iki seneni alır. Değil mi dayı? Üç seneni alır.
Ya alır. Bak şimdi,
Yani o da kaç yavru, kaç tane şey aldığına bağlı. Yani ne, ne kadar üstüne gittiğine <laughs> bağlı.
şimdi bu çoğu arkadaşlar da böyle kendi kapısında kuşu uğraşmıyor. Dıştan hazır kuş alacağım diye uğraşıyor. Ya tamam sen dıştan hazır kuş alıyorsun. Senin alıp geldiğin bir çift kuş, tamam mı?
Hı hı.
Ha. Zaten onu da getirdiğin zaman hemen yumurtaya yatırıyor. Yavralıyım diyor. Ya o kuşu bir uçur. O kuşa bir bak. Ondan sonra yavru yumurta almaya bak.
Onu ben de anlamıyorum dayı. Adamlar diyorlar ki alın hemen direkt damızlık yap. Ya arkadaş değil mi dayı?
Olmaz kardeşim ya, olmaz ya. Hemen damızı ya uçmayan görmediğin bir kuşun neresini damızlık yapacaksın?
<laughs> Yapıyorlar dayı değil mi? Yapıyorlar.
Ya oğlum bak, bak.
O da laf üstüne yapıyorlar değil mi dayı mesela laf üstüne?
Ha laf üstünde bak.
Bir de dayı özür dileyerek ses, sözünü keseyim. Bir de paradan parasızın arada fark var değil mi? Diyorum, bedava olunca hissiyatı farklı oluyor.
Farklı olur tabii.
Para verince altın kafese koyuyorlar. Onu uçurmuyor.
Para verdiği zaman ha para verdim diyor, uçurmuyor. Ama bak ben şimdi bu kuştan arkadaşlara verdim. Yanında böyle diyorum al bu tek çıkanlardan.
Evet.
Bu da diyorum hediye sana al.
Sonra adam hediye diyorsun ya. O hediye deyince diyor ki ya diyor kötü kuşu verdi bana diyor.
Evet.
Götürüyor, iki gün sonra arıyor. Ya dayı diyor o kuş neymiş diyor ya aldı başını gitti diyor.
Evet.
Ya alır başını gider tabii, sen oraya koy onu bir alıştırır bahçene.
Bedava diye, diye değil mi dayı?
Ha, bedava değil salıyor, ondan sonra da kuşun arkasından bakıyor.
Ondan bir tane daha bir zahmet diyor yani. Ona geliyorlar.
Ha. Ama işte şimdi kuşun kıymetini değerini bilmedin mi?
Bedava olunca hemen öyle bir hissiyat doğuyor değil mi insanlarda dayı?
Şimdi bedava olunca adam diyor bak direkt ben aklına geliyor. Ya zaten diyor bu kuş iyi değil diyor. İyi olsa hediye vermez diyor.
Vermezdi diyor.
Ya ama düşünmüyor da ulan bunu hediye verdi adam buna bir bakayım demiyor.
Al benden sana bir hediye. Al.
Ne diyorsun sen erkek?
Benden sana bir hediye.
Canını yerim. El bombası. <laughs>
Yok ya.
O ne erkek?
Valla bizim oğlan müşterinin biri bana verdi.
Senin canını yerim ya. Var ya.
Heh.
Adam adam.
Al adamı. Senin olsun.
Senin canını yerim ya. <laughs> Lan ağa var ya var ya. Bunlar sizde bir ağa kanı var ama ne çözemedim. Reis Karaman'ın hangi Karamanoğullarından mıdır siz reis?
Karam, Karamanoğullarına bak.
Eyvallah dayım.
Yumurtanın üstüne bak.
Evet.
Ama kovalaman lazım bunu bak. Kalk lan.
Dayı ne yapıyorsun yumurta? Bak dayı yumurtalarla bir şey yapıyor arkadaşlar.
Kaldır, kaldırdım İsmail.
O değil dayı. Birisinin altında üç yumurta, birisi dört. Dayı ne yapıyor biliyor musun arkadaş? Yumurtaları beklemeye alıyor, sonra sağa sola yumurtayı kaldırıyor.
Bak. Onun oraya biri daha yumurtlamış bak. Onun he, bir daha yumurtlamış biri ama hangisi?
Üç tane var dayı yerde. Onları sen bırakıyorsun sonra sağa sol yapıyorsun değil mi dayı onlardan?
Yok o birkaç gün oldu yumurtlayalı, onları bilirim, alırım onu. Onu daha yeni. Ha şimdi bunları da tek kaldırmaya korkuyor.
Dayı ama boş ver dayı ne teki. Zaten kalmadı diye diye zaten kökünü kuruttun. Arkadaşlar bunlardan belki var ya yüz elli tane vardı, kala kala belki de yirmi yirmi beş tane kaldı. Var yok.
yirmi tane kaldı İsmail.
Değil mi dayı? Saymadım da.
Ha yavrularla beraber yirmi tane kaldı.
Heh. Ben sizin yerinde olsam yavrulardan veya şu ekelerden bir çift alırım. Numarasını bırakayım da yani gelin arkadaşlar. Yani sonra hani
Bak bu da kamburlak, bu da yumurtlayacak herhalde. Bu öbür yumurtayı bu yumurtladı bak.
arkadaşlar böyle ip gibi gidecek, tamam mı? Böyle var ya sağa sola kaydırmazsa yok. Böyle var ya kanada bindi mi ben bir tane kuş hazırlıyorum. Yakında vizyona katacağız. Ben öyle demeyeyim zaten gider o, o da gider.
Dayı Allah'ını istersen uçurma bak. Kapatacağız, güzel kapatalım. Neyi güzel kapatacağız da bilmiyorum da.
Gel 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 buraya gel.
Dayı kuşçu camiasına bir şey diyor mu? Allah'ına kurban.
Valla kuşçu camiasına ne diyeyim, ellerindekine sağ olsunlar.
Arkadaşlar Hasan dayının numarasını bırakıyoruz. Hasan dayının yanına gelin arkadaşlar. Gene diyorum ya.
Değil.
Hani Hasan dayının başta karakter olmak üzere zaten başlı başına e,
Bak onda da yumurta var İsmail, daha onda da yumurta var.
hı hı. Aynen öyle dayı. Yani arkadaşlar dayıyı tanımak da e, bir şereftir.
Bak bunları da işte korkudan bunları da uçuramıyor.
E, uçurma dayı.
Geçen aynı böyle saldım şuraya suyu koydum. Benim küçük olan var. Onun da arkadaşı var yanında. Şuradayım ya. Biz şuradayız. Benim olan da şurada. Geldi şuradan kuşun üstüne çöktü ya.
Vallahi dayı ne diyeyim?
Ya adam bu kadar mı?
Da buraya demek ki dayı hayvan aç. E, aç diyelim ben. Ne diyeyim ben bilmiyorum ki dayı.
Ya aç tamam İsmail'im ama ben de şu ötekinlerden kaldırıyorum. Gel bunlardan al diyor.
Ya dayı almaz onlardan ya.
Gel bunlardan al diyorum ben.
Arkadaşlar yani dayının yanına gelmek bana zevk veriyor. Gerçekten e, adam gibi adam arkadaşlar. Gelin tanıyın, siz kendiniz karar verin. Dayı var mı bir kuşçu camiasına mesajın?
Vallahi kuşçu camiasına selam olsun. Yani bir iki kuş için böyle de arkadaşlarının, dostlarının hatırını kırmasınlar. Ya aha. Gördün kuş ya, aha bak. Seyrederken aldı gitti.
Dayı gözümüzle yedik değil mi kuşu?
Aha bak aldı gitti. Ha kuş, kuş gider ama bak arkadaşın dostluğun kalır.
Dayı bana... Eyvah. Ne des dayı bunun üstüne bir şey demeyeyim ya. Vallahi ne dedi biliyor musun dayı?
Ha.
Kuş oynuyordu. Vallahi billahi ay yüzü yüzüme. Arkasından demeyeyim. Al götür İsmail dedi. Aa yemin ediyorum bak e, yola çıkacağım. Yemin ediyorum.
Ha.
Ne dedim dayı dedim sana yakışır dedim dayı dedim. Hatta dedim dayı dedim. Buna dedim elini vurma köşeye bir yere kovala dedim. Daha demin ağzımıza kaldı.
Ya.
<laughs>
İşte bak ha nasipte demek ki yokmuş.
Benim gözüm yoktu dayı sana diye.
Ya bak nasip İsmail şimdi göz ben öyle göz, gözümüz olan onlara olmaz.
<laughs>
Bak. Koca erkek. Kaç? sekiz dokuz yaşında bak.
Kovala kovalasan görevini yapar değil mi dayı?
Ko kovala görevini yapar bak. Bir hafta kovalayıver görevini yapar. Ha dışarıya da çıktığı zaman hiç böyle salak durayım, uçmayayım, bilmem ne yapmayayım hiç yok.
Eyvallah dayı.
Bak, hepsinin altında da yumurta var. Hepsini kaldırır. Ha bak burada daha yavru var.
Dur dayı.
Bak bu yavruları da sana vereceğim. Bu yavruları da uçuracağım.
Hangisi dayı? Allah razı olsun babacığım.
İşte bak. Bak hem bunun biri önden güllü.
Oo.
Bak bir kırık gülü var bunun.
Ey maşallah dayı.
Dayı şöyle perçem gül olunca var ya derleniyorum, çok seviyorum ben ya. Maşallah dayı. Tüy kadar ömrü olsun dayı. Sana yakışır dayı.
Ya, ye bak şimdi bende olan sizde de.
Sağ ol babacığım. Ey maşallah erkeğe bak erkeğe. Allah'ını seveyim dayı.
Siz de aynı uçurduğunuz şey ettiniz miydi ya? Ha bendeki ha sizdeki yani fark etmez.
Eyvallah dayı, cansın. Dayı kapatalım.
Ha bak. Şu falan var ya bu iki hafta sonra bir bak kalkacak uçacak. İki haftaya kalmaz abi. Ama
Arkadaşlar gene diyorum Hasan dayı numarasını bırakıyoruz. Dünyanın her yerine kuş yiyorlar dayı. Hiç problem yok. Parasını yollayan arkadaşlar yollar dayı.
ha, bak parasını gönderen herkes
Ha, dayı her yere yollar kuşu. Hiç sıkıntı etmeyin.
yo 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 her yere gider ya bak.
Ha.
Ha.
Türkiye mi yollayacaksınız? Tabii bunu dayı... O ne dayı gelenler?
O koca erkek bak daha hala dolanışır görüyor musun?
Onu, onu indir dayı bence yavaş yavaş. Onu indirmeye bak da. Dayı. Ellerinden öpüyorum.
Bir şey değil İsmail'im bak.
İşin gücün rast gelsin dayım.
Sağ olasın, senin de işin gücün rast gelsin.
Arkadaşlar şunu likelayın ya. Likelasınlar da bitti bir şey.
Tabii canım ya bak adamlar şimdi layıklayın bak o kadar kuş gösteriyoruz.
Değil mi dayı?
Tabii ya bilgi veriyoruz, bilgi alıyorsunuz yani.
İşin rast gelsin dayı, kapatıyorum.
Ya beleşe kimse kimseye bilgi vermez. Ya adam bak İsmail ben harbi konuşuyorum. Şimdi ben yavrunun üstünde kaldırır uçururum. Zaten yavrunun üstünde kalkıp uçmayan kuş daha ondan bir şey olmaz. Huzili de kahrını çekme. Ya, ya kaldır at hepsini.
Arkadaşlar like'a basın. Bunun devamını çekeceğim. İşiniz rast gelsin.